I can't do nem nem nem. Ben, mi ben. Merhaba dostlarım, Berke Ağıllı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'taki Sonic dünyamıza tekrar gireceğiz dostlarım ve bakalım en son neler olduğunu bile hatırlamıyorum. Bir şeyler olmuştu ama neyse, video girdiğimizi hatırlarız dostlarım. Ve benim videoma hoş geldiniz. Daha çok bir şekilde Minecraft videosu istiyorsanız mutlaka aşağıda video beğenmeyi unutmayın. Biliyorsunuz Minecraft videoları sizin attığınız like'lara göre, like atarsanız daha fazla Minecraft videosu atıyorum. Atmazsanız atmıyorum. Her neyse, Minecraft'ımız aşağı şurada benim Instagram hesabım çıkmıştır. Mutlaka takip etmeyi unutmayın. Hadi daha fazla yüz tutma, Minecraft'a girelim dostlarım. Evet dostlar, ben dünyamıza giriş yaparken siz de hala bana destek olmak için videoyu beğenmediyseniz her videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi dünyamıza girdik. En son ha, nerede kalmışız lan? Bu ne böyle? Ben nerede kaldığımı bile unutmuşum. Dur. Heh, tamam. En son buralarda bir yerlerde Sonic'in görmüş olduğu gibi bir yeri vardı arkadaşlar. Burası şu an gece olmuş. Keşke benim bir uy- uyuyabilseydim. Oğlum canavarlar niye uçuyor lan havada? Ana. Tamam, bunlar hiç bulaşmıyor. Bu canavarlar biliyorsunuz arkadaşlar, bu dünyada bir garip. Yani bu dünyada bu canavarlar bir garip oluyor. O yüzden ben de canavarlara çok bulaşmayacağım arkadaşlar. Bir dakika, burası neresi lan? Ana. Bura neresi? Ne diyor? Onları kurtaramazsın. Bu ne? Aa, merhaba köylüler. Köyleri kurtar... Onları kurtaramaz. Kurtarırım. Köyleri ben kurt... Bir saniye arkadaşlar. Köyleri kurtarmam lazım. Şimdi ama köyleri nasıl kurtarabilirim? Nasıl kurtarabilirim? Aşağı su. Evet, aşağı su atarsam köyleri kurtar... Oğlum bu ne bu kadar zombi? Ana. Ölün lan. Ana. Kovan var mı? Yok. E, aşağı su atarsam köyleri kurtarabilirim arkadaşlar. Bir saniye, şöyle biraz uzaklaşır mısınız arkadaşlar? Şuralarda bir yerlerde su olacaktı arkadaşlar. Suyun yanında işte bir kovan acaba nasıl? Şuralarda bir yerlerde demir var mı acaba ya? Demir olursa köylüleri kurtarabilirim. Bir saniye. Ee, hazır böyle dağlarda falan oluyor ya arkadaşlar böyle demirler. Var mı lan demir hiç? Böyle üç tane demir bulsam yeterli arkadaşlar. Hemen o su kovasıyla köylüleri oradan kurtarabilirim ama sanırım hiç etrafta demir yok. Evet. Nasıl kurtaracağız bunu? Ama etrafta hiç demir yok ki arkadaşlar. Köylüleri aşağı... Ac- acaba Sonic'in işi mi lan? Gerçi mavi mavi kesin Sonic'in işi arkadaşlar bu. Aa bir dakika. Benim merdivenim var kırk altı tane. Bir saniye, gidip köyleri merdivenle kurtarabilirim. Köylüler ben geldim. Tamam tamam köylüler. <laughs> Kovaya ihtiyacım yok ki. Ben gidip köyleri merdivenle kurtarabilirim arkadaş. Bu ne oğlum, kapı niye kapandı lan? Kapı gelmiş oraya. Üstünde bir tabela var. Ne yazıyor abi orada? Bir dakika bir dakika. Köylü kapı kapanmış. Anahtar tünelin sonunda. Anahtar mı? Tünel, tünel nerede? Ha, tünel şuradaki tünel. Tamam, tünele gidelim. Bir dakika. Yine Sonic bir işler çeviriyor gibi arkadaşlar. Az önce kapı açıktı. Bana orayı gösterdi ve ardından kapıyı kapattı ve anahtar tünelin sonunda dedi. Demek oluyor ki tünelin sonunda Sonic de var. Neyse ki zırhlarım, kılıcım çok güçlü arkadaşlar. Gidip Sonic'i öldürebilirim. Hatta ölmeme totemim bile var. Bunu da elime alayım ki ne olur ne olmaz bir yerden düşeriz çıkarız. Ölürsem Sonic yanımızda olsun arkadaşlar. Şimdi bir önceki videoda buraya girmiştim.
Buraya girmiştim arkadaşlar ama burayı tam nasıl bir yer olduğunu hatırlamıyorum. Hatırlayanlar varsa yorumlara yazsın. Bir önceki videomda izlemeseniz kanalıma gidip izleyebilirsiniz. Şimdi tünel bu aşağıdaki tünel miydi? Sandıkta bir şey yok. Aşağıda bir zombi var. Tamam, aşağı bir inelim arkadaşlar. Sakin sakin şöyle merdivenlerden yavaş yavaş ve acele etmeden inelim. Çünkü dediğim gibi e, buraya beni Sonic çağırdı arkadaşlar. Ben şu an farkındayım. Beni buraya resmen özellikle çağırdı ve aşağıda zombiler var. Merhaba. Şöyle biraz daha size inmeden ben böyle öldürebilir miyim şöyle? Aşağı inmeden öldürsem size. Merhabalar, merhaba. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Daha fazla yoktur inşallah aranızda. Çünkü ben artık savaşmak istemiyorum lan. Yeter, yoruldum ben bu dünyada artık. Tamam, ölmedi. <laughs> Burası biraz daha yüksek olsaymış ölecekmişim dostum. Siz de hala videoyu beğenmeseniz dediğim gibi destek olmak için videoyu beğenmeyi unutmayın. Şu anda bekliyorum. Bekliyorum. Gidin videoyu beğenin. Beğendiniz mi? Tamam. Madem videoyu beğendiniz gidebiliriz. Şimdi şöyle aşağı inmeye devam edelim. Bak. Allah dur, burada merdiven yok. Şu karşıya geçmem lazım. Hop, şuradan inmeye devam edelim. Tamam. Şimdi tünel dediği yer sanırım burasıydı. Benim tünel deyince direkt burası aklıma geldi bu Sonic dünyasında. Çünkü burası vardı yani, ne bileyim başka bir yer yoktu. Merhabalar merhabalar, hoş geldiniz hoş geldiniz. Selamünaleyküm selamünaleyküm. Nasılsınız nasılsınız arkadaşlar? Şöyle sizi ben bir öldürebilir miyim? Ölün bakayım. Ee, buralara gene zombilere basmış ya. Bir önceki videoda da gene zombilere basmıştı diye hatırlıyorum. Böyle o merdivenlerde beni kovaladıklarını hatırladım. Şimdi merdivenlerden inince bir anılarım depreşti. O merdivenlerde hatırladım. Bir dakika. Ee, sonuna geldim abi. Tünelin sonu burası. Tünelin sonunda hiçbir şey yok ki. Kazmam mı lazım? Burada altın falan var çünkü. Arkadaşlar ben anlamadım. Tünelin sonuna geldim ama. Oh! Merhaba zombi kardeş. Öl. Ne olur öl. Ölsene lan. Heh. Tünelin sonuna geldim ama burada hiçbir şey yok. Hani anahtar? Sonic mi var lan yoksa?
Doyduk amına koyum.
Hayır. Oğlum tünelin sonuna geldik. Neden hiçbir şey yok? Ee? Allah Allah. Ne oluyor lan? Arkadaşlar ben kazıyorum ama şu an rastgele hiçbir şey yok. Allah Allah. Merhaba. Oğlum tünelin sonunda anahtar olduğunu söylediler ama tünelin sonunda hiçbir anahtar yok. Nerede oğlum bu anahtar? Ulan bir de zombilerle uğraşıyoruz ya. Ölün lan. Öl. Burada neden üç tane ana meşale var lan? Üst üste üç tane meşale var arkadaşlar burada. Neden? Bir dakika. Buradan ses geliyor. Su sesi geliyor, bir dakika. Burayı kazsak ya. Burada bir şey varmış gibi. Bak hem üç tane meşaleyi üst üste. Aha. Bu ne? Anahtar. Şalterimizi bulduk arkadaşlar. Süper. Tamam. Anahtarımızı bulduk. Bu su ses, ses de sudan geliyormuş arkadaşlar. Bir de lav varmış. Tamam. Gidelim.
Ama bu ne? Kapan. Oğlum benim nereden gitsem tünel kapanıyor. Şuna bakın ya. Allah Allah. Kim kapattı lan gene buraları? Anam! Oğlum bu ne? Toprak mı kayıyor? Küreğim var mı? Yok. Bu ne lan? Ana sıra sıra her yer kapanıyor arkadaşlar. Ben nereden çıkarsam orası kapanıyor. Bak az önce köylülerin yanından çıktım. Orası da kapandı. Nereden gidersem orası kapanıyor. Çıkın açın lan şurayı. Bu ne oğlum? Ya oğlum benim küreğim de yok ya. Toprakları altın elmayla kazıyorum. Bu nasıl bir şey? Heh, tamam çıktık. Tamam ya, çok da abartılacak bir şey yokmuş arkadaşlar. Sonic bugün hiç formunda değil gibi arkadaşlar. Bugün çok, ya da biz çok güçlendik ya da Sonic hiç formunda değil. Sizce hangisi? Sonic mi güçlü, ben mi güçlüyüm arkadaşlar? Yazın bakayım yorumlara. Şuradan hop şöyle atlayalım. Oğlum Sonic işin gücün yok mu lan, böyle kapatıyorsun buraları. Aç lan şuraları. Aç hepsini. Aa, kılıçla kazıyorum kürekleri. Bak kürekleri diyorum. Toprakları kılıçla kazıyorum. O kadar zenginiz artık. Çekil. Açın lan şuraları. Tamam şimdi şuralara merdiven koymam lazım. Ya direkt ben köylülerin merdivenle de çıkarabilirdim ama. Oğlum Sonic beni duydu. <laughs> Toprak kazamıyorum, küreğim yok dedim. Sonic blok koymaya başladım abi abi. Tamam Sonic bu da olur, sıkıntı yok. Kazmamız var sonuçta değil mi arkadaşlar? Her türlü sıkıntı yok. Kazmamız var. Bir şekilde işin içinden çıkarız. Neyse. Şöyle bir yukarı bir çıkalım arkadaşlar. Bakalım artık köylüleri bir kurtaralım. Köylüleri acaba gerçekten Sonic mi oraya düşürdü? Bir fikrim yok arkadaşlar ama bence Sonic oraya düşürmüştür. Gidelim öğrenelim bakalım. Şimdi şu yukarıda bir şey vardı. Oraya da bakacağım. Ana. Hoş. Bir canavar zombi iskelet. Başka can... Aa burada kar yağmış. <laughs> Haha ne oldu? En son bu şeyi bozdum arkadaşlar. Buradan Sonic biliyorsunuz böyle etrafa alev topları atıyordu. Ben de buradaki sistemini bozmuştum. Hala düzeltememiş. <laughs> Haha ne oldu lan Sonic? Zombi yürü git lan aşağı. Bay bay zombi. Zombi düşerek. <gasps> Ay biraz golden apple alayım. Tamam. Köylüler ben geliyorum. Anahtarınızı aldım. Bu ne lan, altın elmayı yemiyorum. Ya bu dünyada sürekli böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Bu dünyada böyle hay canavarlar olduğu yerde duruyor. Ben yemek yemiyorum. Altın elmayı yemiyorum. Hep böyle şeyler oluyor. Neyse geldim. Anahtar tünelinin sonunda anahtarımızı aldık. Merhaba köylüler, merhaba köylüler. Nasılsınız? Ben geldim sizi kurtarmaya. Ne haber? Hadi bakalım. Şimdi aşağı inip... Ha! Sonic! Merhaba Sonic! Oğlum. Bir dakika, nerede o? Tamam Sonic kayboldu. Tamam. Hayır! Dur! Dur! Ee, bir dakika. Bir tane bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır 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 hayır. Bir dakika, blok işe yaramadı. Blok. Köylüler çıkın. Köylüler çabuk çıkın. Yukarı çıkın. Köylüler hayır. Lan dışarı çıkın. Hayır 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 hayır. Benim çıkmam lazım. Benim çıkmam lazım. Köylüler hayır.
Ya Sonic! Oğlum tamam lan, başka yerden çıkarım ben de. Arkadaşlar aşağı tünel kazıyorum. Tamam. Tünel kazıp buradan çıkabilirim. Oh. Yukarıda neler oluyor oğlum? O ne öyle? Yukarı çık bakayım. Ne oluyor lan? Hiçbir şey göremiyorum arkadaşlar. Ne oluyor oğlum şu anda? Bir dakika, taşlarım var. Altıma koyarak çıkayım. Ne oluyor? Aa, canavarlar var. Hayır hayır hayır. Lan canavarlar nereden geldi? Bu ne? Bu ne lan böyle? Uçan bir kılıç ver ve bana vuruyor. Lan kılıç niye bana vuruyor? Lan! Hayır hayır hayır. Bir dakika, hiçbir şey göremiyorum. Lan öleceğim. Yürüyen kılıç mı olur oğlum, bu ne? Lan yürüyen kılıç var. Abi bana vuruyor. Ben ona vuramıyorum. Öl lan. Ö- ölmüyor. Sanırım öleceğim arkadaşlar. Abi yürüyen kılıç mı olur? Bu ne böyle? Ölmedim. Vallahi ölmedim. Aaaa! Kaç kaç kaç. Dünyadan çık. Dostum umarım videomu beğenmişsinizdir. Yürüyen bir kılıç vardı. Ondan oyundan çıkarak kurtuldum. Bilmiyorum o yürüyen kılıç neydi ama her neyse. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız mutlaka aşağıda video beğenmeyi unutmayın. Buradan Berke Ağıllı kanalına, buradan da ikinci kanalım olan Berke Ağıllı iki kanalına abone olabilirsiniz. Ben sizin için farklı farklı videolar çekmeye devam edeceğim. Siz de benim için aşağıdaki videoları izlemeye devam edin dostlarım. Aşağıda iki tane farklı video çıktı. Hangisini izlemek isterseniz tıklayın, onları izlemeye devam edin. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.